Merhaba arkadaşlar, bugün İskenderun Demir Çelik'in bilançosuna bakacağız. Bilançoya başlamadan önce Sermaye Piyasası Kurulu'nun yayınlanmasını zorunlu kıldırdığı bildiriyi ekranda tutalım. Burada anlatılan konular, gösterilen görseller, söylemiş olduğumuz sözler al sat tut taşı tavsiyesi içermeyip bunlar bizim kişisel görüşlerimizdir. Kişiden kişiye farklılık arz edebilir dedikten sonra bilançoya başlayalım arkadaşlar. Şimdi finansal duruma bakarsak arkadaşlar, dönem başı varlıklara baktığımız zaman dönem varlıklar şu an ne gösteriyor arkadaşlar? Geçen sene yirmi beş yirmi altı milyonmuş, bu sene otuz bir milyon olmuş, altı milyon, altı milyar artış olmuş arkadaşlar, altı milyar artış olmuş dönen varlıklarda. Duran varlıklarda ise pek bir değişim yok arkadaşlar. otuz milyondan kırk üçe çıkmış, muhtemelen yeniden değerlemeye tabi tutmuşlardır. Burada da e, Kardemir'de olduğu gibi kısa vadeli e, <clears throat> borçlarında bir artış gözüküyor arkadaşlar. sekiz buçuktan on üç buçuğa çıkmış, yaklaşık beş milyar e, kısa vadeli borçları artmış arkadaşlar. Karlılığı en çok etkileyen faktör bu kısa vadeli borçlar oluyor. Aslında e, şeye baktığımız zaman, hasılata baktığımız zaman geçen seneye göre hasılatı neredeyse iki kat artmış. E, brüt karına baktığımız zaman e, düşme var. E, faaliyet karına baktığımız zaman e, yine düşme var arkadaşlar. E, net dönem karına baktığımız zaman geçen seneyle pek bir değişim olmadığını görüyoruz arkadaşlar. Yani aslında geçen seneki duruma göre çok kötü bir bilanço değil. Niye değil? Çünkü ülkenin e, ihracattaki payı e, demir çelik sektörü yüzde on üç küçülme yaşamışken bu mali tablolar oldukça bence e, iyi gözüküyor bu sene için, bu yıl için. E, şimdi marjlara bakacak olursak geçen sene ne olmuş arkadaşlar? E, iki bin yirmi bir yılında e, brüt kar yüzde otuz yediden yüzde on beşe düşmüş arkadaşlar. E, faaliyet karı yüzde otuz beşten yüzde on dörde düşmüş. Yaklaşık yüzde elliye yakın e, azalmalar var e, karlılıkta. Dönem net karına baktığımız zaman ise e, on, yüzde on yediden yüzde ona düşmüş. Yani yine dediğimiz gibi e, Türkiye'nin ihracattaki e, küçülmesi, e, demir çelik sektöründe yüzde on küçülmesi e, İsdemir'e de yansımış gözüküyor. E, net kar marjında ve diğer kar marjlarında e, yüzde on üçe yakın e, küçülme olduğunu görebiliyoruz. E, dedikten sonra devam edelim. Bir de şimdi kapasite kullanım oranlarına baktığımız zaman arkadaşlar, kapasite kullanım oranlarına sıvı çelik iki bin yirmi birde yüzde doksan dokuzu kullanılıyormuş kapasitenin. Geçen sene yüzde seksen ikisi kullanılmış. Slab demirde yüzde doksan altısı kullanılırken yüzde yetmiş sekize düşmüş. Kütükte de yüzde otuz beşten yüzde otuza düşmüş kapasitesi arkadaşlar. En çok sıvı çelik üretimi yapıyormuş gördüğümüz kadarıyla. Kütükte oldukça bir düşüş var.
Şirketin e, üretimini gerçekleştirdiği ürünler diyor. Kütük, kangal, e, slab, sıcak rulo arkadaşlar demiş. E, bunların ne olduğuna biraz sonra göz gezdireceğiz. E, şöyle bakacak olursak üretim miktarlarına e, geçen yılki yassı ürün üretim miktarı e, e, bakacak olursak e, dört e, dört buçuk milyon ton iken e, geçen yıl, yani bu geçen yıl dört buçuk milyon ton iken bu yıl üç nokta sekiz milyon ton üretim yapmış. Ee, uzun mamulde ise sekiz yüz elli yedi bin tonken yedi yüz otuz altı bin e, tona inmiş arkadaşlar. E, yani toplamda baktığımız zaman e, beş milyon dört yüz on beş binden dört milyon altı yüz yedi milyona e, inmiş. beş, beş milyon dört yüz on beş bin tondan dört milyon altı yüz yedi bin tona inin, iniş görülüyor burada arkadaşlar. Yani yine dediğim gibi bunlar e, ihracatın e, yüzde on üç daralması ve iç piyasadaki inşaat sektörünün yavaş olmasından kaynaklanan e, küçülmeler arkadaşlar. E, bu seneki perspektif ihracat açısından e, ne olur pek bilinmez ama e, iç piyasa e, tarafında artı olacağı kesin gözüyle bakılıyor arkadaşlar. Üretmiş olduğu uzun mamullere baktığımız zaman uzun mamuller bu şekilde arkadaşlar. Ee, inşaat demiri, köşebent, T demir, lama, kare e, gibi demir çeşitleri. Bunlara uzun demir diyorlar. Ee, diğer demirlere de bakacak olursak bunlar da slab ve rulo çelik arkadaşlar. Üretmiş olduğu ürünler bu tarz ürünler şirketin. Ve sonuç olarak şunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Bilançosu Kardemir'e göre bence daha iyi gözüküyor. Hemen hemen geçen seneki karını yakalamış durumda. Ki dünya ihracatındaki, tekrar söylüyorum, küçülmeye rağmen en çok Türkiye küçülmüş. Bunu daha önceki raporlarda gördük. Dünya ihracatındaki ülkeler, ilk on ülkeye baktığımız zaman en çok Türkiye'nin küçüldüğünü görürüz demir çelik sektöründe. Hangi ülkeler büyümüştü? İran ve Ee, İran ve Hindistan büyümüştü arkadaşlar. Hatırlayacak olursak, bilgilerimizi güncelleyecek olursak.
Diğerlerinin hepsinde küçülme vardı ama en büyük küçülme Türkiye'deydi. Ve bu seneki Türkiye'nin özel konumundan dolayı demir çelik sektörü dünyadan ayrışabilir, farklılık arz edebilir arkadaşlar. Buna göre değerlendirmek gerekir. Bunlar eski veriler. Bu eski verilerle şu anki mevcut durumu değerlendirmek çok sağlıklı olmaz. Çünkü daha şu anki yaşananlar bilançolara yansımadı ve iki bin yirmi üç altıncı aydan itibaren yansımaya başlayacak. Şimdilik benim anlatacaklarım bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.